Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Excel'de damga formülünün kullanımını göstermeye çalışacağım. Bunun için Excel'imi açıyorum. Boş çalışma kitabı diyorum. Burada damga formülü eşittir damga yazdığımız zaman bize sayı istiyor. Burada bir ile iki yüz elli beş arasında rakamları yazarak bizim ASCII iki kod karşılığı olan harf, rakam ya da simgenin gelmesini sağlayabiliyoruz. Bunu şuradan Google'dan ASCII iki karakter dediğiniz zaman işte şurada ben the ASCII code nokta com nokta t r nokta org adresini buldum. Şu şekilde bakın ASCII kodlarımızı görmekteyiz. Burada hangi karakter işte buradaki rakamın karşılığı olan şekli ya da simgeyi ya da harfi burada otomatik damga şey damga formülü bize getirmekte. Diyelim ki biz burada ne yapalım? Şu yüz yetmiş sekizi yazalım. Örnek olması için yüz yetmiş sekiz parantezi kapatıp enter dediğim zaman bakın bana şurada iki gibi bir rakam getirdi. Ya da diyelim ki harflerden getirmeye çalışalım. Burada yetmiş bir diyebiliriz örneğin. Şuraya yetmiş bir deyip enter dediğimiz zaman bakın bize G harfini getirmekte. Bu bizim ne işimize yarar? Ee, şekiller oluşturmak istediğimiz ya da özel simgeler kullanmak istediğimizde farklı bir yol olarak damga formülünü kullanarak ve ASCII iki kodunu yazarak şey, simgemizi ya da rakamımızı getirmeyi sağlamakta. Burada simge olarak ne yapabiliriz? Şurada bakıyorum. Delete, escape şeylerini gösteriyor burada. Diyelim ki altmış dört yazarak at işaretini getirebiliriz. Eşittir. Damga, parantez açtım. altmış dört, enter dediğim zaman bakın et işaretimiz gelmekte. Burada şekiller oluşturmak istediğimizde, görüntü oluşturmak istediğimizde bunu çok rahatlıkla kullanabiliriz. Diyelim ki şöyle A, B, C, D birleştirme için space tuşu, damga altmış dört, tekrar space, hotmail Nokta com Enter dediğimiz zaman bakın burada bu şekilde görüntüler oluşturabilmekteyiz. Hani direkt yazma da olabilir ya da böyle formüllerinizi kullanarak büyük bir listede e, bu şekilde oluşturumda kullanabilirsiniz. Bu da farklı bir yöntem ya da e, farklı bir kullanım sağlamakta. Damga formülü hakkında söyleyebileceklerim bunlar. Teşekkür ediyorum.